ASELSAN, Emniyet Genel Müdürlüğü ve Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nın ihtiyacı olan Kangal Drone Mini Mikro İHA ve radyo frekans kontrollü el yapımı patlayıcı karıştırma köreltme sisteminin ilk teslimatını gerçekleştirdi. Seri üretime başlanan ve ilk teslimat partisinde yer alan birçok sistem, kullanıcılara verilen eğitim sonrasında üst düzey yetkililerin konvoylarında yer alarak R F kontrollü el yapımı patlayıcılara karşı koruma sağlanmasında ve daha güvenli yolculuk yapılmasında rol oynayacak. Kangal karıştırma köreltme sistemi, konvoyların, V I P araçların R F kontrollü el yapımı patlayıcılara karşı ve askeri tesislerin, üslerin, devlet kurum binalarının, üst düzey yetkili konutlarının, tören alanlarının ve kontrol noktalarının drone mini İHA'lara karşı korunmasını sağlıyor. Sistem tam kapsama özelliği sayesinde tüm radyo frekans bandında telsizlerin, uzaktan kumandaların, cep telefonlarının radyo frekans el yapımı tetik frekanslarına ve drone mini İHA'ların uzaktan komuta, G N S S, veri, görüntü, video aktarım frekanslarına aktif karıştırma uyguluyor. Yeni nesil, çok kanallı, kompakt ve birden çok amaca yönelik olarak tasarlanan Kangal'ın İhtar anti-drone sistemi, modüler üs bölgeleri ve benzeri projelerde kullanımına yönelik çalışmalar ise devam ediyor. Radar ve Elektronik Harp Sistemleri Sektör Başkanlığı tarafından geliştirilen Kangal Karıştırma Köreltme Sistemi'nin sözleşme kapsamındaki tüm teslimatlarının kısa sürede tamamlanması ve Türkiye'nin dört bir yanındaki konvoy ve tesislerde kapsamlı bir koruma sağlanması hedefleniyor. Kangal araç tipi radyo frekans karıştırma köreltme sistemi ailesi, güvenlik güçlerinin araçlarına entegre edilerek araçların seyri ve duraklaması sırasında olası el yapımı patlayıcı tuzaklarına karşı aktif radyo frekans karıştırma köreltme uygulamasıyla koruma sağlıyor. Modüler özellikte ve çok bantlı olarak tasarlanan sistem, hali hazırda bilinen frekans bantlarının tamamını kullanan olası tehditleri eş zamanlı olarak engelleyebiliyor. Sistem, farklı tipte araçlara entegre edilebiliyor, araçtan araca kolaylıkla taşınabiliyor.